Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, Mevlam Teala ve Tekaddes Hazretleri hayat rehberimiz olan Kur'an'da, Kur'an'ın Vakıa suresinde biz müminlere seslenerek oradaki durumdan bizi haberdar ediyor. Yani aslında sadece müminlere değil, bütün insanlığa bir çağrıdır bu. Biz müminler semi'na ve eta'na dediğimiz için biz ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Allah-u Teala'nın ayetinde varsa zaten bizim için başka bir yol aramaya gerek yoktur. Vakıa suresi ayet 51. Allah-u Teala sapıtmış, delalete düşmüş, Allah-u Teala'nın nimet verdiği halde kendilerine nimetlerle donattığı halde kullar buna şükretmemiş, Allah'a isyan etmiş, kendi başlarına kalmışlar. Allah'ın yaratma sıfatını ne yapmışlardı? İnkar etmişlerdi. Ne demişlerdi? Kanu yekuluna e iza mitna ve kunna turaben ve izama e inna lemeb'uthun. Yani biz mi öldükten sonra diriltileceğiz, he? Toprak olacağız, kemiklerimiz çürüyecek. Biz ne yapacağız? Tekrar diriltileceğiz, öyle mi? Yani Allah-u Teala tekrar bizi geri çağıracak. Eve abaunel evvelun. Bizim önceki atalarımız da mı öyle olacak? Allah-u Teala da devam etmişti. Kul innel evveline vel ahirin. Onlara de ki ey Muhammed, yani şimdi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yok ama ne var? Kur'an var.
Kur'an vasıtasıyla Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle onlara sanki sen de onlara de ki evet sen ve senden öncekilerde hepsini lemecmu'une ila miqati yevmin ma'lum, o beklenen günde, o malum olan yani mahşer alanında kıyamet koptuktan sonra hepinizi ne yapacak? Allahu Teala toplayacak. Buraya kadar böyle kısa bir özet geçtik. Vakıa 51. ayete ise Allahu Teala sümme sonra innekum eyyuheddâllûnel mukezzibûn. Onlar ey delalete girmiş, sapıtmış yalancılar. Onlara sesleniyor. Yani ey yalancı kime? O yaratma sıfatını, Allahu Teala'nın yaratmasını inkar edenler. Onların yalancı olduğunu ve kezzap olduğunu söylüyor. Değerli kardeşlerim, yalan hiçbir şeyde güzel değil. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü diyorlar. Yani Müslüman içki içebilir mi? Diyor ki işte nefsine uyar, içki içebilir. İşte hırsızlık yapabilir mi? İşte zor durumda kalır, arkadaşına uyar, belki yapar diyor. Peki böyle tekrar ediyorlar. Peki Müslüman yalan söyler mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman asla yalan söylemez. Dolayısıyla yalanın bir çözümü yok kardeşlerim. Yani çünkü ortada bir şey yok. Olmayan bir şey var gösteriyorsun, olan bir şeye yok diyorsun. Dolayısıyla böyle bir yalan olduktan sonra sen çözüm de üretemiyorsun. Yani senin sorunun ne kadar büyük olursa olsun söylediğin zaman bakarsın sorunun büyüklüğüne, dersin ki benim gücüm yetiyor veya yetmiyor, araya Ahmet'i Mehmet'i amcamızı koyalım, bu işi halledelim dersin. Ama sen işi yalan söyledikten sonra çözüm bulsan da yalana bulmuş oluyorsun. Dolayısıyla iş çözülmemiş oluyor. İşte Allah-u Teala da o yalancılara sesleniyor. Diyor ki eyyüheddâlûnel mükezzibûn. Ey yalancı, delalete düşmüş kezzap yalancılar. Sizin leâkilûne min şecerin min zekkum. Cehennemlikler orada ikram ediliyor onlara. Cennetliklere ne ikram edilmişti? Bir önceki dersimizde onlara Envai çeşit yiyecekler, içecekler, meyveler ve hurilerle birlikte sedirler üzerinde uzanmışlar. Hoş sefa içinde, meşguliyet içinde bulunuyorlardı. Peki cehennemliklerin durumu nedir? İşte cehennemliklerin durumu da bir önceki ayette fi semumi ve hamim. Onlar neydi? Bir önceki sayfada kaynar suyun içindeler. Ve zilli mi yahmum. Onlar bir de gölgesi de sıcak. Sıcak bir gölge. Yani ateşin de gölgesi oluyor ya. Cennetlikler ağacın gölgesindeler. Cehennemlikler ateşin gölgesinde. Öyle bir gölgedir ki la baridi ve la kerim, ne serinlik veriyor ne ferahlatıyor. İşte bu cennetliklerden sonra gelen cehennemliklerin cehennemdeki durumu devam ediyor. Leakilune min şecerin min zakkum. Onların yiyecekleri orada zakkum ağacıdır. Cehennemin dibinde yetişen, yendiği zaman ağı, acı yani. Böyle dikenli, yediğin zaman iç organlarını böyle parça parça yapıyor böyle. Hem acı hem de dikenli böyle. Yediğin zaman hiçbir rahatlık hissetmiyorsun. <coughs> Femaliune minhel butun. İşte onlar bunlarla karnını doyuruyorlar. Neyle? O zakkum ağacıyla karnını doyuruyorlar. Tıka basa yiyorlar. İç organları paramparça oluyor. Feşaribune aleyhi. Onun üzerine de içiyorlar. Ne içiyorlar? Minel hamim. Kaynamış kaynar su içiyorlar. Hem meyve yok, hem et yok, hem su içecekler yok, hem zıkkım yiyorlar. Hani bizde, bizim dilimize de geçmiş ya, zıkkımın kökünü yiyesin diyoruz ya hani. İşte o zıkkım oradan geliyor, zakkum. Zakkum ağacını hem yiyorlar, hem de üstüne Allah-u Teala bunlara erimiş maden tortusu ve kaynar su içiliyor. Bunlar dikenler böyle batmış boğazlarına, aşağı inmiyor. Onu da diktiğin zaman zaten iç organlar olduğu gibi yanıyor böyle. Allah muhafaza. Yani çok felaket bir şey. Yani kardeşlerim, bir de ebedi olarak hiç kesintisiz, Allah muhafaza. Onun için aklımızı başımıza alalım. Yani dünyadayken Allah ne diyorsa o. Rabbim yat diyorsa yatacağız, kalk diyorsa kalkacağız. Hani askerlikte bir tane onbaşı ya er, veyahut da bilemedim, o albay olsun. Bir düdük çal, adam daha tenezzül etmiyor yat kalk demeye de. Ağzına düdüğü koyuyor, düt yat, düt kalk, düt yat. Allahu Teala sana bunu yap diyor. Üstelik sen yapsan senin hem dünyada menfaatine hem ahirette menfaatine. Sen Allah'ın dediğini yapmıyorsun ama senin gibi olan bir kulun dediğini yapıyorsun. Hiç de şey etmiyorsun.
Evet. Feşaribune aleyhi minel hamim. Bunlar ne yapıyorlar? O zıkkımın üstüne o kaynar suyu içiyorlar. Hem de nasıl içiyorlar biliyor musunuz? Feşaribune şurbel him. Hasta develerin içtiği gibi içiyorlar. Böyle bilmiyorum siz hiç develeri suladınız mı? Böyle ben çocuktum, böyle 8-10 yaşlarındaydım. Kuyudan su çekiyoruz işte gücümüz nispetinde. Bizim oradan bir deve geçiyordu. Adam devesini geçiriyor. Yeğen dedi hele bir kovayı ver dedi, ben bu deveye bir su içireyim. Ben de dedim amca ne olacak dedim, ben çekeyim içsin dedim deve yani. İçeceği bir kova su. Abi ben kovayı çekiyorum, döküyorum o taştan yapılmış şey var. O taştan yapılmış ne diyoruz biz ona?
Havuz gibi.
Havuz gibi, evet. Kanal gibi. Onun içine döküyorum. Deve dudaklarını koyuyor böyle. Bitti. Subhanallah. Bir daha döktüm. Yine bitti. Bir daha döktüm, bir daha döktüm dedim amca al yeter ya dedim. Amca 10-15 kova böyle döktü oraya, o deve hepsini içti ya. Yani işte bunlar o zıkkım ağacı boğazlarına takılmış. O acının verdiği hisle birlikte erimiş maden tortusu ve o kaynar suyu o şekil içiyorlar. Öyle o develerin içtiği gibi içiyorlar. Allah muhafaza. Yani dille söylerken söylüyoruz da aslında yüreğim, ödüm kopuyor. Ya imansız gidersem? Allah muhafaza. Allahu Teala bu akıllı vermiş bana. Kur'an'ı ben kabul ediyorum. Allah'ı tanıyorum. Ama benim önümde de öyle insanlar vardır ki bunlar da böyleydiler. Bakıyorum ki adamlar her birisi kaymış bir tarafa. Onun için Allah'a sığınmak lazım. Allah'tan başka bizim yardımcımız yoktur. Allah'tan başka hidayet veren yoktur. Allahu Teala bir kişiye hidayet murat etti mi, bütün dünya bir araya gelse onu delalete düşüremez, mümkün değil. Ama bir adam da sapıttı mı, Allah-u Teala da onun kalbine mühürü, kilidi vurdu mu artık onun için bir ara, bütün dünya bir araya gelse onun hidayetine sebep olamaz. Onun için kardeşlerim biz ahireti isteyeceğiz. Allahu Teala'nın emirleri nasılsa öyle. Allah Müslüman demişse Müslüman diyeceğiz. Allah müşrik demişse müşrik diyeceğiz.
Allah yat demişse yatacağız, kalk demişse kalkacağız. Bu kadar. Semi'na ve eta'na. Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Yani Rabbim sonuçta biz sana döneceğiz. Affedici olan sensin, günahları örten sensin. Evet. Nahnu halaknakum felevla tusaddikun. Allah-u Teala diyor ki sizi ben yarattım ya. Yani sizi ben yarattım, sizi ben yarattım. O particiler yaratmadı. Onların emir ve yasaklarına göre hareket ediyorsunuz. O ağaç sizi yaratmadı ki o ağaçtan medet bekliyorsunuz. Sizi ben yarattım diyor Allah-u Teala. Sizi ben yarattım diyor. O kavmiyetçilik yapanlar sizi yaratmadı ki siz onların peşine takılıyorsunuz. Onların sözlerine uyuyorsunuz. Niçin tasdik etmiyorsunuz? İnanmıyor musunuz benim sizi yarattığıma? Eferaeytum ma tumnun? Eferaeytum ma tehrusun? Eferaeytumul ma'ellezî teşrebûn? Eferaeytum nârelletî turûn? Yani dört soru soruyor. Haftaya biraz erken gelin kardeşlerim. Bak siz sırf ders yapın diye ben bir saat işimi aksatıyorum. Feda olsun, az bir şey yani. Allah'ın bana verdiklerinin yanında benim bir saati feda etmem hiçbir şey değil. Yani bununla övünmeye de gerek yok. Çünkü Allah bana 24 saat, 7 gün 24 saat vermiş. Ben bir saat sadece işimi erteliyorum. Geliyorum buraya. Allahu Teala 4 soru soruyor. 4 soruda onları mat ediyor. Hiçbir söyleyeceği sözleri kalmıyor. Haftaya gelirseniz bu 4 soruyla inşallah başlayacağız. Mevlam Teala ve Tekaddes Hazretleri hakkı hak olarak anlamayı bana ve size nasip etsin. Ve hakka yapışmayı bana ve size nasip etsin. Batılı da batıl olarak anlamayı bana ve size nasip eylesin. Ve batıldan da uzaklaşmayı bana ve size nasip eylesin. Neden önce bana diyorum? Çünkü iman önce ben. Sen iman etmezsen ötekilerini çağıramazsın. Sen kendini kurtaramazsan bataklıktakini geri çekemezsin. Bataklığın içindekine sen bataklığın içine atlayarak onu çıkarmaya çalışırsan ikiniz birlikte batarsınız.
Onun için önce siz iman edeceksiniz, sonra diğerlerini imana çağıracaksınız. Önce siz ahlakınızı düzelteceksiniz, sonra diğerlerini düzgün ahlaklı olmaya davet edeceksiniz. Evet, vakit girdi kardeşlerim. İnşallah Allah nasip ederse haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biraz erken gelin, çok önemli sorular var. Allahu Teala soruyor, cevabını da veriyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.